Fasiyal kasların bir başka önemi de şudur. Bizim diğer kaslardan farklı olarak duygularımızı ifade eder. Yani benim şurada mesela küçük de olsa bir bisepsim var ama hiçbir duygumu ifade etmiyor. Yani öfkelendiğimde bile kullanmıyorum bisepsimi. Vücudumuzun diğer iskelet kaslarını duygu ifadesi için kullanmıyoruz. Ama yüz kaslarını duygu ifadesi için kullanıyoruz, değil mi? Üzülüyoruz, yüzümüze yansıyor. Seviniyoruz, mutluyuz, yüzümüze yansıyor. Bu yüzü çekelim. Ee, işte bu kaslar sadece beyinden, yani beyinden tek yönlü bileti, beyin komut verdi, bu yüz mutlu oldu, okey. Ama bu bağlantı gelişe gelişe sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Bir noktada da yüz ifadeniz beyninize de yansıyor. Yani siz yüzünüzü mutlu bir ifadeye çevirdiğiniz zaman, mutlulukla ilgili kaslar çalıştırdığınız zaman beyin diyor ki ya galiba mutlu olmam gerekiyor diyor ve mutlulukla ilgili kimyasalları salgılıyor. Ya da sizin yüzünüz devamlı kaşınız çatık geziyorsanız o zaman da beyin size diyor ki aa galiba benim sinirimi bozan bir durum var diyor. Tersten sinyal alıp bunu böyle yorumluyor. O yüzden ne yapın? İnsanlara gülün, tamam mı? İnsanlara gülümsemek güzeldir. Ee, bunun anatomik fizyolojik altyapısı da budur.